Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto ATY, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bybit borsası spot'ta ücret ödemeden alım satım yapmamız için fee ücretlerini arkadaşlar sıfır yaptı. Yani spot'ta herhangi bir işlem yaptığımız zaman hiçbir şekilde fee ödemiyoruz. Tabii ki biz de bunu arkadaşlar airdrop'ta dezavantaja çevirmek için arkadaşlar fee ücreti ödemeyeceğimiz için buradaki tüm kayıt olduğumuz zaman bize verilen tüm kuponları toplayacağız. Bu kuponlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bazı kuponlar nakit. Şöyle göstereceğim. Bazı kuponlar nakit, bazıları vadeli işlemlerde, bazıları fee ücretlerinde kullanılıyor. Biz buraya atıyorum 10 dolar yatırdık. 10 dolarlık trx yatırdık diyelim. Bizim arkadaşlar vadeli işlem açtığımız zaman bir 10 dolarlık vadeli işlem kuponu, yatırımsız sosyal medya hesaplarını takip ettiğimiz zaman bize arkadaşlar 5 dolarlık kupon, spot'ta işlem yaptığımız zaman zaten fee ücreti ödemeyeceğiz. 10 dolar da buradan aktif yatırımcı olduğumuz için de toplam 20, 25, 30 dolarlık bir kupon verecek. Ekstra tabii ki bu daha fazla almak için arkadaşlar buradaki ödül merkezini kontrol edebilirsiniz. Şu an benim hesabım yani eski bir hesap olduğu için görev yok mesela. Şu an arkadaşlar size daha fazla görev gelecek. Şuradan bir örnek verirsem ben buradan 15-20 dolarlık bir kupon toplamışım zaten. Şöyle de göstereyim. Bybit arkadaşlar 10 milyon Bybit kullanıcı şerefine tüm spot çiftlerinde sıfır işlem ücreti ve muhteşem ödüller veriyor. Böyle de bir ekstra kampanyası var. Buradan arkadaşlar bitiş tarihi daha belli değil. Buradan arkadaşlar ekstradan işte %12 12'ye varan APY oranları var. Bunun linkini de ekstra vereceğim. Stake ederek arkadaşlar işte USDT ne kadar stake ettiğinize göre mesela USDT'de arkadaşlar 1000 dolar stake ederseniz %5 veriyor. İşte Boost'ta veriyor. BTC, Ethereum kendi tokenlerini de veriyor. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ama bizim söylediğim gibi asıl olayımız arkadaşlar ana sayfada gördüğünüz Bybit borsasından yeni kayıt olan kullanıcıların alabileceği arkadaşlar kuponlar. Buraya çok çok düşük bir bakiye ekleyerek arkadaşlar çok basit bir şekilde trx ekleyerek bu kuponların hepsini alabilirsiniz. Yani bizi takip edin diyor. 5 USDT değerinde ödül kapın diyor. Yani Bybit borsası büyük bir borsa, zaten anlatmaya gerek yok o kadar. Alım satım işlemlerine girdiğiniz zaman arkadaşlar spot piyasasında ne alırsanız alın hiçbir şekilde, şu an piyasa düştü biliyorum.
Bunu arkadaşlar göz önünde bulundurun alım yaparken. Zaten biz burada alım satım yapacağımız için bizim burada toplayacağımız direkt ne olacak? Kuponlar olacak. Kuponları biz buradan bir şekilde toplayacağız abi. Topladığımız kuponlarla da vadeli de işlem açacağız. Çekilebilir olanları da çekersiniz. Gerisi size kalmış. Bybit borsasını zaten biliyorsunuz. Atıyorum Ethereum'a geldin. Ethereum ne şu an? 1590 dolarda değil mi? Ethereum'dan ne yaparsın abi? Alım satım yaparsın. Direkt 10 dolarlık zaten kuponu kapmış oluyorsun. Zaten sıfır ücret olduğu için hiçbir şekilde zararın olmayacak. TRX'de bilerek atın. TRX'de arkadaşlar 1 TRX gibi yani kuruşluk bir borsaya atarken fee ücreti ödeyeceksiniz. Sizden ricam arkadaşlar, YouTube kanalımı takip edip Twitter'da da tweetlerime RT atarsanız sıkı takipçi bonusu veriyoruz. O yüzden dolayı Twitter'da RT atmayı unutmayın. Aktif takipçilere ödüller dağıtıyoruz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.